Hoş gelişler ola Hui Coneter Paşa. Hoş gelişler ola Hui Coneter Paşa. Bir emir ver orduna, Güneş sistemini aşa. Askerin, robotun, yapay zekanla çok yaşa. Arş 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 ileri ileri, arş ileri marş ileri dönmez geri, yıldızlararası cumhuriyet askeri. Sağdan sola, soldan sağa acıma yok et saldırgan grumenleri. Cephede uzay gemisi ayna gibi parlıyor. Cumhuriyet kolonileri sinyal vermiş bekliyor. Askerin, robotun, yapay zekanla çok yaşa. Arş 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 ileri ileri, arş ileri marş ileri dönmez geri, yıldızlararası cumhuriyet askeri. Sağdan sola, soldan sağa acıma yok et saldırgan grumenleri.